Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi atlıyoruz militeri, yanımda Sasuke. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto, hoş buldum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Şöyle gördüğünüz gibi 12. sezon paraşütüm ile 12. sezon değil mi? Aynen.
Uy, Naruto bir sürü adam var.
Ne yapayım?
Oy, en sevdiğim. Dur dur, M4 mü lan o?
Ay M4. Vallahi M4.
Sal lan. Bak alıp bana atma.
Alayım mı?
Yok yok tamam. Nerede adamlar?
Kardeşim.
Kimse gelemedi değil mi?
Yo üstte vardı, üstte vardı.
Aa, önümde.
Watch out!
Gel.
Tamam bekle, UMP aldım, oynayabiliriz ha.
Bu arada arkadaşlar saçım nasıl? Çok güzel değil mi? Aynen, ben de beğendim. Ya
Tamam. Geliyorum.
diğer setime ben de koymayı isterdim ama pek yakışmıyor. Hayır.
Ne oldu?
Ya aptal kilimi çaldı ya.
Vur vur otur. Sıkıntı değil kardeşim, rahatına bak Naruto.
Arkada da bir 556 var mı?
556 yok.
Bunlar canlarına susadı bildiğin. Şu an bak. Gel bir.
Neler?
Hayatsız gibi oynayacağım ya.
Bayılmadı.
Aptal.
Güzel mi?
Evet.
Oy Naruto yargı moton.
Oğlum bak.
Yapıyorsun kardeşim, yapıyorsun ya.
Salam 7. Sal.
Ne?
Sal. 5 7 62 yok.
Vur.
Arkadaşlar 30 tane 762'miz var. 150 tane 556'mız var.
Atayım mı? Bana biraz atsana ya 556.
Dur. Oğlum dur, oyunun sesi niye bu kadar az?
556 at bana. At lan.
Al mal.
Tamam. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Neyse boş verin.
Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. 31 bin like gelirse bir çok çok lan. Victor Reis'im ben kardeş. Ay öbür çatı, öbür çatı.
Dur. Yok.
Öbür çatıda adam var, kaç.
Gel atladım.
Ben basıyorum.
Oğlum o bottur ya, çatıda değildi o.
Bilmiyorum yani, bot olabilir bence. Aynen bot bot.
4x attım.
8'im var bu arada Naruto.
8 bende de var da ne yani. Evet.
Sen evet sen bak, izleyen sen bir like at.
Aynen arkadaşlar, bir like atarsan çok mutlu oluruz.
Tamam. Kaç kilo kardeşim?
Bir like. Ne?
Kaç kilom var?
5 kilom var. 5 ile 6'yı çarp 31 ekle 31 bin like. Aynen öyle.
Uy, yapıyorsun bak kardeşim bunlar. Naruto bir gelsene yanıma.
Yapıyorum. Ney?
Bir gel gel.
Ne kardeşim? Gel hızlıca gel.
Gel yanıma.
Sen bir gel. Heh.
Bir şey göstereceğim sana.
Oğlum bu kaskı nasıl kapatacağız?
Bak.
Kapanmıyor benimki.
Bak Naruto.
Ney?
Bekle. Bak adam ne yaptı bak. Bak düşün kardeşim, bak kardeşlerim ne yaptılar düşün.
Aga be. Kim lan o?
Hayırdır lan onlar değil mi?
Hayırdır bak gördüm.
Bak gaza getirdim seni, hadi hepsini vur.
Bak bak dur dur.
Allah aşkına böyle gaza getirme.
Yo yo dur.
Adamı kör ettin ya.
Bitir onu, bitir.
Ya bitireme. Aşağıda da var bu arada.
Biliyorum.
Tam onu al. Onu bitiremem şu an.
Arkadaşlar M4 boş.
Aha.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Bence soldan aşağı atlayalım, bunu oynayalım.
Oğlum bir dakika. Bir sakin ol.
Tamam, sakin sakin sakin.
Sakinleş. Bir saniye sakinleş bir ya. Gel bir bana.
Aşağıda dikkat et.
Gel bir.
Güzel güzel. Biliyorum onu.
Bombaya mı bayıldı o, ben mi yanlış duydum?
Yo, bayılmadı. Ben killini aldım. Ama oynayabiliriz. Let's go kardeşim.
Nerede bir görsem onu.
Aynen ha. Bak sıkıyordu, göremedik.
Bekle bir kilimi bitireyim.
Ha dışarıda gel bende. Aldın mı?
Onu.
Burada.
Tamam kaç.
Sağda oynarsan rahat alırsın Naruto. Bak adamın nasıl kafasını karıştıracağım izle.
Şşt. Aniden.
Ay, helal ki kardeşim bak.
Onun bir şarkı.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Yani sen bana dedin kaskımı kırdılar, ben dayanamadım Sasuke'ye.
Ay.
Adamsın lan Naruto.
Adamsın lan Naruto.
9 kilim var ha.
Yemin et. Bak şimdi bak arkadaşlar, uçağın rotasyonu çiziyorum. Şöyle geçiyordu.
Evet.
Nova'da var ya bir.
Ya kör gözünü senin çocuk ya.
Ya denizden işte kardeşim öyle bir şey geçiyor.
Böyle geçince. Lan oğlum karayı seçiyorsun lan, ne denizi?
Ne?
Ne deniz oğlum, karayı seçiyorsun.
Kardeşim sen mal mısın?
Sen malsın oğlum.
Sen ne diyorsun, ben anlamadım ki.
Sasuke seli seviyor musun seli?
He?
Seli seviyor musun?
Ne?
Sel sel.
Sen ne?
Sel oğlum, sel sel. Hani böyle mesela bir sürü yağmur yağıyor ya. Böyle çok yağmur oluyor.
Ha, evet seviyorum.
Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Kardeşim nasıl seviyorsun ya?
Niye sevmiyorum? Çok güzel değil mi?
Sel. Aynen Sasuke, sen hatırlamıyor musun oğlum bir gün? Evet.
Ne olmuştu?
Araç var mı?
Aa, bu ne lan ismi?
Ne?
ABN Naroro ismi.
Hangisi oğlum? ABN? Daha demin bitirdik lan ABN'yi.
Naroro. Bak sola bak.
<gasps> Yoksa teaming mi yapıyorlar?
Ay, işler değişti.
Hayda hayda, teaming yapan Arap yayıncılar.
İşler değişti.
Uy. <laughs> Kardeşim bak, bu da ABN, o da ABN.
Oy! Teaming yapan. Yaptık kardeşim.
Bak olmaz öyle. Teaming.
Aa bak bak ABN.
Gördün değil mi?
Tamam tamam kardeşim.
Öyle yani.
Göstereceğiz size biz kardeşim.
Aynen Sasuke şimdi arkadaşlar başlıkta görüp teaming yayıncılar dediğimiz yani yanlış mı?
Kardeşim bak ölmeyin. Ölmeyin.
Şimdi ikisinde benim bildiğim ABN yayıncı değil mi? Yalan mı?
He?
Benim bildiğim ABN yayıncı. Bu da, bunlar da yayıncı. Yok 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 yok.
Yo, değil mi Naruto? Yakaladık ha Arapları.
Başlık ne biliyor musun? Yayıncı biraz ağır olur da. Başlık teaming yapan Arabikleri bitirdik. İyi bu, iyi.
Uy, yaparız kardeşim bir şeyler, biz düşünürüz.
Yaptık yaptık bu arada.
Ya rahatına bak Naruto.
Keyfine bak Sasuke.
Gidiyorum George ha.
George Play'e gidelim aynen.
Aa baba. Bekle bekle bekle. Ses yapma ses yapma. Gördün mü? Kili çal kili çal.
Hani.
Çal kili çal. Adam da vur, adam da vur.
Helal oyna.
Oğlum benim şeyim boş.
Aha. Arkadan vuruyor.
Sana mı sıktı o?
Yo, bana sıkmadı. Kilini çalmış olabilir ama.
Kilimi alsana.
Kilini şu an alamam.
Niye? Oğlum kilimi mi çalıyor?
Aç açıyor.
Tamam tamam. Vurdum.
Aa! Son anda zıpladı.
Kardeşim aracımızı getir hızlıca.
Tamam tamam getiriyorum. Kanka bak.
Yani
Buradan izliyorsan kusura bakma, son anda zıpladı çocuk. Vallahi görmedim. Sen onlardan baydın mı?
tam bayacaktım aldın. Arkadaşlar bu arada daha bak lütfen lütfen olmuyor böyle bak.
Ha.
İlk maçımda yani şey olmaz.
Naruto var, kör ettin beni ya.
Yo yo yo, ilk maç arkadaşlar kusura bakmayın.
Hayır.
Git kardeşim, adam mı var?
Kardeşim bizim korkumuz yok. Bak izle. Arkadaşlar izleyin. Arman burayı koy. Koy burayı.
Tek korkumuz.
Nasıl nasıl?
Oy!
Nasıl?
Sasuke, tek korkumuz yaradandan korkuyoruz tek değil mi?
Oy, aynen öyle.
Oy.
Tam nereye gideyim? Ha?
Aha solda.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi.
Bas bas bas.
Aa, Araplar bunlar.
Tamam dur.
Bekle bekle, kafaya atacağım.
At artık böyle yavaş yavaş gitme. Abo.
Gelin lan buraya.
Lan. Beleşkilciklerimiz var mı? Bir dakika bir bakalım.
Bence var, oyna oyna.
Dur.
Bekle bomba. Bak ay.
Ya oğlum yeter ya.
Ne? Lan öylesine attım bombayı, ne yapayım?
Çalma kilimi.
Allah Allah.
Ne kadar kilimi çalıyor ya. Aa beleşkili var. Vallahi beleşkili. Aha. Has.
Ne yapma yapma yapma. Tamam.
Yat lan arabayı.
Nasıl ama? Nerede?
Hadi hadi. Oğlum bot.
Arkadaşlar bak kaç kilo var Naruto?
Aa bot. Oha. Lan oha dur dur dur.
Ne? Ne oldu?
Yemin ederim 13.31 oldu. Tam şey dedim inşallah bot gelir.
Ha, ay.
Yemin ederim ya.
Var ya Naruto bak kalbin temi. Ananı avradı, bir tane daha geldi.
Vuzi abi. Vuzi abi partner vermiyorsun ama beni duyuyorsun abi. Bana partner ver abi.
Uy. Bir partner bak bana da ver.
Yeter bıktık.
Allah Naruto bana da söyle bana.
Tamam oğlum bana verirse sana aktarırız.
Sen dur.
Sen sıkıntı etme. Lan oğlum versin bir gün sen kullanırsın bir gün ben ya.
Ha sana verirken bana anladım.
Sıkıntı yok.
Yo öyle ben kendi hesabımı istiyorum.
Tamam işte. Vuzi abi izliyorsan adamsın abi, seviliyorsun.
Uy. Tamam. Devam. Güzel. Lan ne sıktın?
Oy vurdum bir tane öldü. Dal dal dal.
Aha tam dalıyorum güzel.
Ah dur.
Aha adam var lan. Bekle dolaşacağım.
Duraydın keşke ya. Burada mı duracağız? Burada durmasak ya.
Yo gel gel dolaşacağım bekle.
Tepeyi mi alsak?
Aha adam sağda sağda.
Ne sahası oğlum?
Bak görüyor musun? Bana sağ bana.
Tamam. Geldik kardeşim. Bizde kaçmak yok.
Oğlum kaskı ben nasıl çıkaracağım ya? İstemiyorum dursun.
Bakın nasıl görünüyor ki?
Bak.
Ha.
Nasıl kapatacağım? Benim şeyim vardı. Bu arada arkadaşlar çantam nasıl?
Tamam aşağıda yapacağız. Atlayalım mı? Atla atla tek adam. Aa bot taklidi yapıyor.
Dur oğlum, tek değil, en az ikiydi.
Yo tek değil. Ananı avradını.
Değil.
Az kalsın ölüyordum Allah çarpsın. İkiler.
Evet. Merdivende değil mi bu?
Aynen merdivende. Ya buradaydı, merdivene doğru gitti.
Burada değil. Gel gel. Gel gel bir sus. Sus bir dakika. Bak tam şurada ya. Yok tam buranın üstünde. Bakın tam şurada. Ana! Afrika lan. Lan!
Skin the color of bark.
Oy!
Clothes smelling like trees, sticking my
Oy! Görüyor musun adamları? Victor Reis iş başında.
Refleks.
Görüyor musun adamı? Nasıl pusmuş?
Oğlum birinci şansa alıp ona baktım ha ben.
Taktik iyiydi bu arada Naruto.
Ney?
Ya adamların taktiğe bak kardeşim.
Adam bekliyordu bir tanesi AFK.
Aynen aynen.
Hadi gidelim, aracı getir.
Gidelim gidelim kardeşim, let's go.
Ben bir kontrol ediyorum, belki bir tane daha AFK çıkar.
Yo bu AFK değildi bu arada Allah çarpsın.
AFK'ydı ilk.
Ha başta AFK değildi.
Aa.
Arkadaşlar devam rahat ki. Siz like atın biz daha iyisini çıkarmaya çalışacağız.
Parçalıyoruz ki devam ki arkadaşlar.
Parçalıyoruz ki.
Aynen çatıdaki pompa ki.
Arman o adam koysana ya TikTok'tan bulup.
Var adam.
Nerede?
Burada işte. Bak araç ters sürmüş.
Oha.
Ne yapmışlar lan aracı? Pusu olabilir bu arada.
Aynen aynen.
Lan yapma yapma.
Yokmuş.
Gidiyorum. Aa araç.
Hani?
Yo boş boş araç tamam.
Refleks attım kardeşim, refleks. Aa.
Aha.
Dön.
Tam dönüyor. Nerede?
Lan nereden sıktı o? Araçtan mı sıktı?
Araçta değil bu arada. Yo araç değil. Aha.
Nereden sıkıyor bu?
Solda.
Hayır bak, ah, tamam bak değil, bak değil.
Aa bak bak bu arada.
Bak değil, gördüm adamı.
Tamam.
Bak değil.
Tamam bekle.
Vuruyordum az kalsın.
Red zone var. Dikkat edelim. Bir bak Naruto sen kaç kişiler?
Buradaydı değil mi? Aynen burada.
Şu kaya.
Watch out!
Kaç kişiler?
Tek. Tek gördüm de iyi sıkıyor ha.
Gösteriyor gösteriyor. Tamam bir red zone bitsin gidelim.
Güzel sıkıyor.
Sıksın kardeşim sıksın.
Aa arkada araç mı geldi ona? Ben mi yanlış gördüm?
Yok ya. Aha red zone. Naruto bir red zone düştü bize var ya fena olur. Bak sen nasıl alacağım ama.
M24 ile bir tane daha deneyeceğim. Düz git bir.
Hayır hayır gerek yok.
Bir kere deneyeceğim sadece.
Lan canlı niye basmadı?
Cam basılmamış mı? Canım aza.
Tamam dur dur. Abi adam çok zayıf ya. Bomba atar ha.
Biliyorum biliyorum.
Bak abi adam fazla zayıf.
Lan vur. Lan vursana.
Oğlum canım az.
Abo. Niye orada canını basmadın sen?
Ben bastım sandım, basılmamış.
Baksaydın kardeşim ya, niye risk atıyorsun?
Lan bastım sandım diyorum, bassaydın diyorsun.
Tamam gel gel. Baksaydın diyorum kardeşim, mal mısınız ya? Var ya fena zayıfsın ha.
He.
Aha araç durmuş.
Hissettim dal.
Araç durmuş. Ya niye sıkıyor?
Yo duymazlar zaten, git. Dur burada.
Tamam bekleyelim burada. Tamam hepsi açık, hepsi açık.
Var mı cidden? Tamam dur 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 dur.
Yapıştırıyorum spreyi, yapıştırıyorum. O da 2 yedi, o da 2 yedi.
Aa tam canı bir.
Gel.
Dalsana bir oraya hızlıca.
Tam başka takım da sıkıyor. Aracın arkasında bir tanesi var.
Onun canı bir.
Tamam kilimi çaldı.
Ya kilimi çaldı.
Tamam sıkıntı, aracın arkasında var.
Yo yo burada da var.
Soldakini vur. Bunu vur. Bunu bir vur önce.
Oğlum onun Sasuke'cim. Sağdakinin canı az zaten.
Tamam buna bedava vurmuş. Tamam nerede sağdaki?
Sağdaki kayadaydı.
Tamam. Ha burada. Vur. Lan ne yapıyor bu? Lan ne yapıyorsun sen? <laughs> Salağa bak.
<laughs> Arabik Arabik.
Adama bak ya. Arabik. Bak işte arkadaşlar görüyorsunuz. Hile kullanmazsa. Gel.
Bekle. Abim mi? Ne diyorsun ya? Oğlum niye vur?
Bakalım oraya. Aha. Burada çatışıyorlar.
Aa tamam tamam tamam.
Atayım mı kafayı yoksa bekleyeyim mi burada?
Bence bekle ya. Vurmak istiyorum AVM ile.
Vur kendini.
Hani? Nerede var?
Şurada vardı. Aa gel gel.
Hani?
Yok değil.
Aracı getirsen sen bir.
Aa sıktı sıktı.
Nerede sıktı oğlum?
Aha sağ. Satıyorum sana.
Tamam tamam, sis atmana gerek yoktu. Orada adam.
Oynayayım mı araçla? Aa tek mermiye gitti.
Aa, sen mi? Tamam tamam oğlum. Bayıldı mı?
Ha bayıldı bayıldı.
Ha, tamam.
Allah çarpsın DP ile dedim bir hasar vurayım yani. Belki kaskı 3'tür. Gel. Güzel. Kilimi aldım.
İyi yaptın oğlum, çalıyordu.
Aha. Gel ya araca gel araca. Araca gel oynayalım ya gel. Gel gel.
Ya belanı Sasuke senin çocuk ya. Bir sal da oynayalım ya.
Hayır arada kalırız arada.
Dal.
Bekle. Ha vur vur.
Yavaş gittim belki vurursun diye de noobsun kardeşim.
Tamam 7-1. Oğlum ağaca çarptı lan mermi.
Kralla saygın yok senin.
Vurdum ha ama ağaca çarptı mermi.
Bir de bunu vurdun mu? Oy!
Hey çata.
Nasıl vurdun? Nerede adam?
Ey aşağıda.
Adam nerede? Ha aşağıda.
Ne sandın he?
Vay vay.
He? Hadi de dalsana bir eve bak.
Öğretmişim ya bu oyunu.
Geliyor geliyor, AVM vuruşu geliyor. Arkadaşlar deminkiler bu arada cidden şakasına oynuyordum.
Tepe mi? Tepe mi yoksa?
Yo ev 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 direkt kafaya at kendini. Dur sık. Uçsana. Kendini.
Bekle bekle, buradan uçuyorum bekle. Bak şöyle. Tak.
7. Allah çarpsın 7.
Yemin et. Nerede adam?
İçeride bak burada.
Hayır deneme, tamam yeter.
Sasuke canı 1. 7 oğlum o. Helal bak 7.
Kardeşim yani yedi bir kere, niye deniyorsun ki?
Oğlum headshot yeseydi o var ya mis mis.
Var ya nasıl kullandım ama?
Aptalsın uçsaydın. O inceden inceden bile vurdum bak. Çok iyi vurdum.
Yo yapacak bir şey yok kardeşim. Ya ben dedim Naruto öylesine diyor da vallahi Naruto sen yapıyorsun bu sporu ya.
Ya Sasuke şimdi arkadaşlar yani başta elimize bir tane AVM verin tamam mı?
Arkadaşlar bak.
Elimize derken yani ne?
Ya Naruto Allah aşkına var.
Salak mısın oğlum?
Tamam gel gel. Gel vereyim.
Elimize derken yani bir drop atın veya işaret şey verin direkt.
<laughs>
İşte çıksın içinden iki tane AVM. Ya iki tane işaret şey verin çünkü bir işaret şeyinden iki tane AVM çıkmaz, imkansız.
Arkadaşlar bir tane şarpışından iki tane AVM, tamam güzel Naruto.
Çıkmaz oğlum. İki tane sniper çıkmaz. Bak bu taktiği Sasuke son bir o Sasuke ben öğrettim.
Hayır hayır işte bak ben sana diyorum yani çıktı diyorum Naruto.
Bak eskiden bilmiyor Sasuke. Eskiden dediğim birkaç önce bilmiyordu. Arkadaşlar bir işaret şeyinden MK ile AVM çıkmaz yani ikisi de sniper ya, anladınız mı? İşte bir sniper çıkıyor bir de otomatik. Yani bileniniz çoktur ama Sasuke bilmiyordu.
Ya ben biliyorum biliyorum.
Aynen aynen.
Biliyorum kardeşim, rahatına bak ya.
Aynen aynen aynen. Okey okey okey.
Alayım mı drop'u?
Al.
Yok mu Venus almamız? Rank kasıyorduk orada.
Yok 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 gram. Aa burada.
Nerede? Geliyorum.
Oğlum dur. Sasuke ya öleceğim ya öldüreceğim.
Tamam. Ha, öyle mi? Ben başka bir şey sanıyordum belki. Hayır hayır.
Öldüm.
Ay tamam.
Yo sıfır sıkıntı, bak bak.
İntikam alayım mı kardeşim?
Gelişe bak, şu tipe bak.
Watch out!
Şu tipe bak, vur bunu. Şu tipe bak Allah aşkına. Ama vur artık.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Güzel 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 güzel. Yedi mi?
Uy tipe bak.
Yediremedin değil mi?
Ne?
Şeyi adama.
Oğlum yedim almışsın.
Ya yedi aynen. Var ya bir mermi sıktım adama.
Can bastı.
<laughs> Aynen baksın Naruto orada bak saniye olmadı kardeşim.
Ya ağlama oğlum ya. Arkadaşlar gördünüz siz.
Oo bende de 5 kilo var Naruto. Kaç kilo oluyor?
31. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim.
Hani kanalım ve Naruto Gaming kanalı açıklamada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Muçuk Naruto'ya.